Fatih Altaylı, 18 Temmuz 2023. fatihaltayli.com.tr. Benzin 68 TL olur mu? Acaba diyorum, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek eski günleri mi arıyor? Bunu sormamın nedeni akaryakıt fiyatlarında vergi artışından kaynaklanan fahiş zam sonrası bakanlığının yaptığı açıklama. Hazine ve Maliye Bakanlığı akaryakıt fiyatının 24 lirayı bulması üzerine ne var canım bunda, Avrupa'da bizden daha pahalı tadında bir açıklama yaptı. Bu da bende Bakan Bey'in geçmiş dönemlere dönmek istediği hissiyatını uyandırdı. Ekonominin tamamında değilse bile en azından akaryakıt fiyatları konusunda. Biliyorsunuz Sayın Şimşek Türk ekonomisinin parlak zannedilen dönemlerinde de görev yaptı. Her şeyin güllük gülistanlık zannedildiği günlerde. İlk bakanlığı Ali Babacan'ın koltuğuna oturduğu 2007-2009 arasındaydı. Sayın Bakan'ın bu döneminin son yılında benzinin litre fiyatı ortalama 3.38 TL idi. Dolar kuruysa 1.55. O günlerde Türkiye dünyada akaryakıtın en pahalı satıldığı ülkeydi ve 1 litre benzinin fiyatı 2.1 dolar civarındaydı. Mehmet Bey'in Maliye Bakanı olduğu 2013 yılı ise Türk ekonomisinin kağıt üzerinde en iyi yılıydı. O sırada da benzinin litre fiyatı 5 TL, dolar kuruysa 1.9 TL idi. Yani 1 litre benzin 2.6 dolara satılıyor ve yine dünyanın en pahalı benzini unvanını taşıyordu. O günlerde yine benzin pahalı falan deniyordu ama kimse bugünkü kadar sıkıntı çekmiyordu. Çünkü bakanlığın dün açıkladığının aksine mesele sadece fiyat değil, alım gücü meselesiydi ve o gün Türk halkının alım gücü bugünün üzerindeydi. Çok değil, hemen hemen 1,5 ay önce geçen Mayıs ayında 8500 TL asgari ücret alan biri maaşının tamamıyla 439 litre benzin alabiliyorken bugün asgari ücretin 11.202 TL'ye çıkmasına rağmen şu anda tüm maaşıyla 332 litre akaryakıt alabiliyor. Yani siz iktidar olarak asgari ücretlinin deposundan 100 litre benzin çaldınız. Bize Avrupa örneği falan vermiş bakanlık. Orada daha pahalı diyerek. Fransa ve İspanya'da geçen yaz 2.2 avro olan akaryakıt fiyatları yaklaşık %17 gerileyerek 1.8 avroya düştü. Ve asgari ücretli bir Fransız maaşıyla yaklaşık 850 litre, yani asgari ücretli bir Türk'ün alabildiğinin iki katından fazla akaryakıt alabiliyor. Ve sizi bilmem ama biz buna alım gücü diyoruz Mehmet Bey. Anladığım kadarıyla siz akaryakıt fiyatlarını eski bakanlığınız dönemindeki gibi 2 doların üzerine çıkarmak niyetindesiniz. 2013'teki seviyeye çekerseniz litresi 68 TL demektir. Seçmeniniz için mahsuru olmayabilir. Onlar hep 50 TL'lik alıyor nasıl olsa. Fatih Altaylı.